Yürüyor kokluyorum. Ha, bir kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçeğini topluyorum. Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoş olmuş yollarda. Alınmış yine yollarda. Alacaklıyım yollarda. Bir başıma koyup gitme ya. Önümüzde bahar var. Aha, can geçer. Aa, sensiz bana dünyada yanmıyor açtığımda nesini yürüyor topluyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçeğini topluyorum. Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoş olmuş yollarda. Olmuş yine bir yollarda. Alacaklıyım yollarda. Arada yürüyor topluyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçeğini topluyorum.